Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok güzel bir anket yaptık. Redd nefes bile almadan şarkısı birinci oldu. Gerçekten güzel bir anketti bu. Aşinaydım ama dinledikten sonra gerçekten güzel bir şarkıymış. Hatırlar mısınız? New York Çeteleri diye bir tane film vardı. Leonardo DiCaprio'nun. Harika bir filmdi gerçekten. bin sekiz yüzlü yıllarda New York'taki çeteleri anlatıyordu. <laughs> Beş tane sokak vardı. Ben de bu anketi ona benzettim. İşte Redçiler, Tarkancılar, <laughs> M F Ö'cüler. <laughs> Yani herkes böyle sakın aman lütfen aranızda ayrılmayın. Ee, yani gerçekten her türlü müziği dinleyin. Arabesk de dinleyin, Türk halk müziği dinleyin, Türk sanat müziği dinleyin, tasavvuf dinleyin, caz dinleyin, blues dinleyin. Her türlü müziği. Hint müziği dinleyin, etnik müzik dinleyin. Lütfen sizden ricam, güzel kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim, lütfen müziğe tarz olarak bakmayın. Aman bu yanılgıya, gerçekten bu hataya düşmenizi istemiyorum. Her türlü müziği dinleyin abi. Yani her türlü müzikten kazanacağımız inanın çok şey var. Evet, Udemy için içerikler hazırlamaya başladım. Setler, egzersiz setleri. Gerçekten bu egzersizler başlangıç seviyesinden ileri seviyeye, yani bayağı ileri seviyeye kadar gidebilecek egzersiz setleri. Yapabildiğim kadar set hazırlayacağım. Udemy için içerikler üretiyorum. Yeni başlayan kardeşlerimiz için de e, yapacağım. Onun da projesi hazır. Bildiğiniz üzere işte şurada gördüğünüz <laughs> şu web sitesiyle uğraşıyorum. Ya abi anlamadım ben bu işi. E tabii ki insanların hakkı, emeklerin hakkı. Hani biz de pandemiden çıktık. E, malum e, finansal çok büyük bir yıkım yaşadık. Şimdilik idare edin. İşte mobilde, tablette yazılar kayıyor vesaire. Kusura bakmayın. Evet, şimdi derse geçelim. Umarım memnun kalırsınız. Umarım paylaşırsınız bu videoyu. Hadi başlayalım. Evet kardeşlerim, intro harika bir gitar var. Gerçekten harika bir gitar var. Hemen bir hızlı bir yavaş olarak gösteriyorum. Şimdi la minör pozisyonuna koyduğum parmağımı. Bakın gördünüz. Evet, sadece bu var. Bu beşinci telimiz boş. Serçe parmağımı da Si'ye koydum. Yedinci perde birinci tel. Bakın la minör dokuzdan alıyor direkt. Çok güzel. Ondan sonra dördüncü parmağı kaldırıp la, la'yı vuruyor. Evet, bir hızlı bir yavaş olarak tabları vereceğim. Hadi bakalım.
Çok güzel. İlk pozisyonumuz bu. Yavaş. Bakın süpürüyorum beşinci telden. Tabları da gördünüz. Harika. Devam ediyorum. Evet. Diğer pozisyonum. Bakın sole koydum. Yavaş tablar. Harikasınız çocuklar. Devam ediyorum hızlı. Yavaş. Fa'ya koydum bakın. Çok güzel. Hızlı. Tablar. Ondan sonra dört teli mi majör. Bakın dört, üç, iki, bir telleri vuruyorum. Evet, şimdi söze giriyoruz. Ama intro söz bu. Sonra grup girdiği zaman e, sözlerin altındaki armoniler değişecek. Evet. Şimdi en baştaki introdaki partiyi çalacağız. İlk sözün üzerinde. Kelebek kadar bölümü bu herhalde. Tam bilmiyorum şarkıyı, sözlerini. Yani hiç bilmiyorum <laughs> diyeyim size. Olumsuzluklar yaşadım. O yüzden biraz geç kaldım çekmek için videoyu. Dinledim aslında. Şarkıyı çıkarmıştım çoktan. Kusura bakmayın. Şimdi söze girdiğimiz zaman gitarın temi, yani ritim yapısı değişiyor arpejin. Başlıyorum. Bakın bir kere çalacağım. Ondan sonra tabları vereceğim. Evet. Tim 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 pakatim tim tim pam. Bu. Tak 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 pam. Evet. Hemen bir hızlı bir yavaş olarak tabları veriyorum. Hadi bakalım güzellerim. Evet, ilki yavaş. Yine aynı pozisyon bakın en başındaki gibi. Çok güzel, devam ediyorum. Yavaş. Harikasınız. Yavaş. Çok güzel, devam ediyorum. Burada kesin. Evet, yavaş. Harikasınız. Yine devam ediyor aynen. Bakın. Böyle yapıyor. Hatırladığım kadarıyla. Evet.
Evet. Yavaş yavaş gösteriyorum. Ondan sonra armonileri söyleyeceğim size. Yine la minör dokuzdan aldım. Evet, ilki bu. Bakın fa minör yapıyor. Tabları gördün. Burada fa minör dokuz var. Fa'nın dokuzlusu ne? Sol. Ondan sonra diyez dokuz yapıyor. Bakın. Evet. Redçiler. Güzel şarkı. Evet. Harikasınız. Devam ediyorum. Ondan sonra la minör yapıyor. Hemen tablar. Bakın. Dördüncü parmağımla re'ye kapattım. Evet. Çok güzel. Hemen yavaş bir şekilde tekrar gösteriyorum. Harikasınız canlarım benim, güzellerim. Evet, şimdi yine orkestra girmeden tek gitarla nakaratı söylüyor. Evet. Nefes bile almadan. Aynen. Nefeste giriyoruz. Evet, bir hızlı bir yavaş. Çok güzel. La minör. Bakın, la minörde sadece böyle yapmadım. Üçüncü parmağımı la'ya indirdim. Direkt kullandığım notalara yani. Hemen tabı veriyorum çocuklar. Bakın noktalı. Yani bu tem. Buna tem diyor, diyoruz. Ritim yapısı. Evet. Çok güzel. İyi ki bu. Şimdi sol majöre geçtim. Yine bakın dördüncü parmağım yok. Yani şarkılar nasıl çıkartılıyor çocuklar? Şarkıları nasıl çıkartıyoruz? İlk önce temi anlıyoruz. Yani nota vermeden. Dam, ta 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 tam, ta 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 ti ti ta ta. Benim temim bu. Evet. Sol majörü veriyorum.
İkinci solü de solün temi de la minör temi gibi. Aynısı yani. Ondan sonra re minöre geçiyorum. Beşinci perdede bara basıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Çok güzel. Hemen tablar re minörde. Harikasınız canlarım benim. Burayı göstermeme bile gerek yok. Dördüncü parmağımı si'ye koydum. Re, ba. Evet. Şimdi şan bölümü intro şanı bitirdik. Harika bir slide gitar giriyor. Şunu gördünüz. Bakın. Şöyle göstereyim. Nasıl? Evet. Buradan daha net gözüküyor. Şimdi ben bunu yirmi yıl önce <laughs> almıştım. Ben yirmi yıl önce almıştım. Bunu hiç kullanmadım abi. Yani bilmiyorum bunun nasıl kullanıldığını. Yüzük parmağına takıyorsunuz eyvallah ama hani akort çok önemli bunda. Hani akordu yakalamak. Şimdi ben de bir saat çalıştım buna. Dedim ki abi nasıl çalınıyor bu? Şimdi bu gitarı tabii böyle koydum. Bakın şimdi daha net görüyorsunuz. Slide gitar. Şimdi şuradan <laughs> geliyor. Bakın bu. Şimdi bunun camları var çocuklar. Camlarını görmüştüm. Aa, harika bir sound çıkartıyor. Yani slide camdan ama. Herhalde böyle bir şey değil mi? Böyle gidiyor yani. Yani çok alışmak lazım buna. Şunu çözdüm slide'da. La'dan Si'yi çekiyor ya. La'nın yani beşinci fret yani demir. beşinci demirin ortasından başlıyorsun. Ondan sonra yediye çekiyorsun. Tekrar beş. Ondan sonra birinci fretten üçüncü frete. Yani Fa'dan Sol'e. Harika. Ondan sonra ikinci tel. Bakın. Evet. İkinci telde üçüncü fretten bakın. beşe çektim. üç, beş, üç, altı. Evet. Sonra üç ve beş yapıyorum. Tekrar aynısını yapıyor. Birinci tele geçtim. Beşinci fret, yedinci fret.
Ondan sonra beş, altı, beş, yedi. Evet, çok güzelsiniz. bir, üç, bir, <laughs> kaç? bir, üç, bir, dört. Evet. Ondan sonra tekrar ikinci tele geçtim. Üçüncü fret. bir, beş, bir, altı. Ondan sonra ikinci telde üç ve beş. Evet. Yani en zoru buydu. Gerçekten. Ama çalışmak lazım yani. Çok güzel. O da bir enstrüman yani. <laughs> Evet, şimdi slide'ı geçtik. Slide gitarın altındaki akorları gösteriyorum hemen size. Bakın. La, fa minör, la minör, re minör, na, na, mi majör. Tekrar aynısını yapıyor. Da, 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 ba, ra, da, la minör. Dan, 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 mi majör. Ondan sonra grup şarkımıza giriyor kardeşler. Evet, slide gitarı bitirdik. Şimdi grup olarak Şan A'ya giriyor ama grupla birlikte. Evet, burada yine la minör dokuzdan alıyor. Evet. Şimdi burada cin ti tim pam ta tam pam bu. Evet, hemen tabları veriyorum. Bakın la minör dokuz. Çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi en başta bir arpejimizde la minörde yaptık. Burada bitirdik. Çok güzelsiniz. Şimdi ikinci yani röpriz dönüşüne geldik. Yine aynı giriyorum bakın. Çok güzel. Burada bir tek. Aynen. Diyez dokuz yapıyor. Sonra sas var burada. Hemen tabları vereyim. Bakın. Ben böyle basıyorum. Siz böyle basabilirsiniz. Çok güzel. İster böyle. Çok güzel. Hemen tabları veriyorum. Çok güzelsiniz. Şimdi nakarata geldik arkadaşlar. Nakaratın akorlarını gösteriyorum. Bunları yazın bir kenara.
Almadan. Çok güzel. La minör. Bile almadan. Re minör. Nefes bile. Harika. Sol majör. Seviyorum seni. La minör. Tekrar aynısını çalıyor arkadaşlar. Ritim. Çocuklar, ritim algıdır. İlk önce ritmi duyman gerekiyor. Sana acı bir gerçekten bahsediyorum. Öyle A A ile Y ile olmaz bu iş. Ritmi duyacaksın. Bak şimdi iyi dinle. Bunun bir yöntemi var. Çabuk algılama yöntemi. Ben size onu öğreteceğim bir videoda. Evet, ritmi gösteriyorum. Evet, ritim bu. Bakın. Ama bu ritmi notalarla anlatırsın. Nota değerleriyle anlatman gerekiyor. Ta, ti, ti, ta, ti, ti, ta, ra, ta, ra. Bakın bu bir Hint formülü. Hindistanlı müzisyenler böyle çalışıyor. Ta, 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 ra, ti, ri, ta, ta, ta. Buna kulağını alıştır. Bak. Ta, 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 ra, ti, ri. Tem bu. Şimdi aşağı yukarı mevzusuna gelelim. Bak şimdi. Aşağı vurdum. Yukarı. İkiliyorum bunu. Aşağı yukarı aşağı, aşağı yukarı aşağı. Ama bak ritim bu. Ta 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 ta. Aşağı yukarı bakın. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Ta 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 ta. Ta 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 ti ti. İşte bu. Ritim böyle. İlk önce temi anla, yani ritmi anla. Ta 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 ti ti. Ritim böyle öğrenilir. Aşağı yukarı ben sana bin tane yazsam sen onu anlamayacaksın. Onu anlamakta zorluk çekeceksin canım benim. Ancak ta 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 tem, yani ritmin temi. Ta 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 ti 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 ti. Aşağı yukarı verdim şimdi sana. Sen temi ilk önce anla. Genç kardeşlerime sesleniyorum. Bakın bu böyle öğrenilir. Ta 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 ti ti. Ta ti ta ti. Bunu öğreteceğim ben size. Ta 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 ti ti ta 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 ta. Görüyor musun? Ankara Gelibolu değil abi. Ankara Gelibolu ne abi? Yapıyorduk biz de. Ankara Gelibolu, Ankara Gelibolu, Karaman, Mürsel. Ne abi bu ya?
Ta ta ta. Bir ta var, bir ti var. Bitti. Ta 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 ti ti. Bitti. Evet. Ritmi öğrendik abi. Sizi çok seviyorum. Bakın gerçekten seviyorum. Gençlerimi çok seviyorum. O kadar güzel insanlar var ki burada. Anlamadığınız zaman kendimi suçlu hissediyorum. Evet, gerçekten de bende de hatalar var anlatırken ama bazı şeyleri ezberlememiz gerekiyor. Ta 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 ti ti ta ta ta. Bu. Profesyonel düşünün. Profesyonel müzisyenler gibi düşünün. Evet çocuklar. Ritmi öğrendik. Şimdi bir bölümümüz var. Ben size bu bölüm bir yerden maalesef çok değerli bir şarkıdan esinlenilmiş. Evet. Hangi şarkı? Evet, anladınız. Evet, şimdi bu bölümü gösteriyorum. Ara bölüm demişim ben buraya. Aynen burası. Direkt tablarla gösteriyorum. Ondan sonra çalacağım ben size. Evet. Tekrar yapıyorum. Hızlı. Evet. Harikasınız. Buraya çalışacaksınız. Udemy için hazırlamaya başladığım videolarda parmaklarınızı nasıl bu kadar basit bir şekilde açabileceğinizi de ileriki videolarda anlatacağım. Udemy için hazırladığım videolarda canlar. Sen şimdi gençsin, kasların ve beynin çok daha iyi çalışıyor bizden. O setlere çalıştığın zaman artık bilmiyorum ne olursun. <laughs> Evet, şimdi burayı da öğrendik. Bir de bunun dönüşü var. En başında bunu yapıyor. Evet, bakın. Fa diyez minör yedi bemol beş, fa maj yedi. Görüyor musunuz? La minör basında mi, la minör basında mi bemol. Ondan sonra yapıyor. Bunun dönüşünde yani en sonki mi majörümüz. Evet bu. Hemen buranın da tabını göstereyim. En başta yaptığımız gibi. Ondan sonra iki sefer nakaratı çalıyor. Nefes bile almadan, nefes bile almadan seviyorum seni.
Evet, böyle bitiriyor. Ondan sonra tersten la minörden bir vuruş yaparak bitiriyor. Evet can kardeşlerim, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Elimden geldiğince şarkıyı çıkartmaya çalıştım. Lütfen dersin içerisinde naçizane verdiğim tavsiyeleri not alın. Ritim konusunda özellikle. Yani A, A, Y, Y yazmak aslında bir çözüm değil. Temlerini yani ritim kalıplarını bildikten sonra A, A, Y, Y. Şimdi ben onları da öyle yazacağım bundan sonra. Ee, siz daha iyi anlayacaksınız. Ritmi takip edin, davul dinleyin, ritim dinleyin. Nacizane abinizden, kardeşinizden, küçük kardeşinizden küçük bir tavsiye. Ritim dinleyin. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dünya paylaştıkça güzel diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.